Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Harika abaya modelleriyle karşınızdayım hanımlar. Özel günlerinizin kurtarıcısı olacak bu muhteşem abayadan bahsetmek istiyorum sizlere. Medine ipeğidir hanımlar, kumaşı çok rahattır. Kenarlarında cepleri bulunmaktadır, fermuarlıdır. Kollarımızdaki şu harika detaydan bahsetmek istiyorum. Pul payettir ve püskül detaylıdır hanımlar. Çok şık. Aynı detay etek ucunda da verilmiştir. Arka kısmında yoktur. Gerçekten çok şık bir abaya olmuş. Boydan boya fermuarlıdır. Fermuarımızda bu şekilde küçük bir detayı bulunmaktadır. Şöyle yakından tekrardan göstermek istiyorum. Hanımlar, abayalarımız mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere bu ürünler için WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.